Arkadaşlar, ben Aslı. Bugün sizlere çok güzel bir, yani çok güzel olmasa da bir e, çantamda ne var videosu çekiyorum. Bağırmamın sebebi, yani size bağırıyormuş gibi gelmiyor ama bağırmamın, heh, şimdi bağırmayabilirim. Şey, böyle çantamı tutacağım. Çantamı. Evet, ilk elime gelen şey, ay yazdım ve bir çanta seçtim. Evet arkadaşlar, başka bir yere yerleştim. Özür dilerim. İçeride ses vardı. Ma- makine. Evet. Bunda kaldık. Az önce duraklattım arkadaşlar. E, kameranın, yani telefonunuzda, bilgisayarınızda falan bir şey yok. Bu Avon. Avon Barbie el kremi. Vıcık vıcık oluyor. Ben de bunu suyla temizliyorum. Az önce dediğimi unuttum bile. Vıcık vıcık ve ben de onu böyle suyla ovalıyorum. Böyle oluyor. Böyle bir krem. Böyle bir e, Disney Frozen. Işık tam tam olmuyor. Disney Frozen. Disney Frozen Karlar Ülkesi'nin Sprey parfümü. Ben bunu saç yapıcı sprey almıştım. Onu, o anıları boş verelim. Onlar geçmiş kalsın, gitme, gelmesin. Neyse, bu da öyle. Cüzdanım var. Cüzdanım böyle bir cüzdan. Markasını unuttum. Bordo. Böyle açıyorum. İçinde hazır. İçinde hazır beş liram varmış arkadaşlar. Hazır olsun. beş liramı orada unuttum. Yani artık durun. Düzelteyim. Artık beş liramın nerede olduğunu biliyorum.
Gündüz niye yanıyor?
Arkadaşlar yine yerimi değiştirdim. Acı ses için özür dilerim. Evet. beş liramı böyle göstereyim. Evet. Markasını unuttum ama böyle güzel bir cüzdan. Arkadaşlar buraya bakmak çok zor. Kendim gördüğüm yere bakıyorum sürekli. Neyse.
Ve son şey geldi. Dıdın dıdın dın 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 dın. Ee, makyaj çantam. Garita Paris'in. Garita Paris'in güzel bir çantası. Bunu ben lip balmlarım videosunda göstermiştim. Onu da görmek istiyorsanız lip balmlarım ve e, rujlarım yazıp e, YouTube'a görebilirsiniz ya da benim kanalımdan bakabilirsiniz. Bazı kişiler şöyle diyeceğimi zannediyor. Şuraya tıklayarak yapabilirsiniz diyeceğim. Fakat ben öyle bir şey yani nasıl yapıldığını bilmiyorum. Bilseydim yapardım. Bir tane böyle lip balmım ve böyle bir kulaklığım. Aslında bunu ben sürüyorum. Mesela üstümde biraz kalmış. Süreyim dedim. Yani sürmedim de aslında. Şey böyle. Lip balmsız çıkamıyorum. Dudağımı nemlendirmem illaki gerekiyor. Böyle bir lip balm. Bunu siz biliyorsunuz. Vanilya kokulu lip balm. Yakında yenisini istedim. Gelecek. Frozen Elsa. Ay. Frozen Elsa. Gösterdim. Yok, göstermedim ben bunu. Frozen Elsa lip balmı. Kokusu muazzam. Bilirsiniz. Frozen Elsa. <laughs> Bunun parfümü de var. Bir de Hello Kitty var. Hello Kitty biraz renk veriyor görünüşünden beri. Böyle güzel Best Kiss var. Hızlı geçiyorum ama <laughs> e, şu videoyu hemen bitirmek istiyorum. Zaten birazdan bitecek yani, bir anlamı yok. Ben niye buraya bakıyorum? Özür dilerim bu durum için. Best Kiss'in bir tane. Böyle e, bunu aldığınızda böyle açıyorsunuz. Böyle bir şeyle karşılıyor. Fakat ben kullandığım için üstü biraz vıcık vıcık ama size kuru gelir. Siz bunu sıkıyorsunuz ve dudağınıza sürüyorsunuz. Krem gibi. Ve gelsin bu. Bunu zaten biliyorsunuz. Böyle. Ruju. Böyle bunu sade sürerek süremezseniz bunu da yapabilirsiniz. Aynası da var.
Ve geldik sonra. İki tane kalemim var. Bunun yanından ayrılmıyorum. Rujum yoksa ya da önemli bir yere gidiyorsam bunlar bana yardımcı oluyor. Çok küçük yaşta niye kullandığımı makyaj malzememi ve lip balmlarım videosunda görürsünüz. Evet. Bu çantam da bu kadardı. Şimdi size sorum, bunu nasıl <laughs> kapatacağım? Kapadım da kapamak normalde zor oluyordu. Şimdi bunları toplayayım. Ve diğer çantaya geçelim. Diğer çantamı bunun için koyacaktım ama sığmadı dediğim gibi. Ay. Tamam. Bunun içinde de çok önemli bir şey yok. Aslında bunu almayı da bilirdim. Hatta bunun içindekileri bunun içine de koyabilirdim ama kaybolur şimdi. Yani la-, lazım da olur. Olabilir. İçinde tek olan şeyler bunlar. Sırf iki tane kalmış. Daha fazla vardı. Bunları, bunları neyle kullanıyorum? Yani makyajım çok kötüyse ya çocuklar niye makyaj yapar diyorsunuz. Aslında çok kötü makyajlar yapmıyorum. Sadece bazen düşürüyorum ama onu peçeteyle silmeye çalıştığımda ya da ıslak mendille etrafı kabarıyor, böyle kızarıyor. Ben de arkadaşlarıma falan gittiğimde şey, makyaj temizleme suyu alıyorum ve bunlarla yapıyorum. Peçeteyle olmuyor. Evet. Bu da Frozen, Elsa, Frozen, Elsa ve Anna çanta kalp şeklinde. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ha, umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. on sekiz dakika olmuş. E, umarım videomu beğenmişsinizdir. üç kere, <laughs> dört kere umarım videomu beğenmişsinizdir. Neyse. E, beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın veya abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Ve diyecek başka bir şeyim yok, daha fazla da uzatmadan. Ee, yaz için, yani yaz ve sonbahar için aynı e, malzeme çantayı. E, pardon, kış ve sonbahar için evet. Yaz ve ilkbahar içinse de bu çantayı kullanacağım. Yani ilkbahar için başka bir çanta hazırlamayacağım. Ee, kışında kışlar için olanını göstereceğim. Yani sonbaharda yani kışla devam edeceğim. İlkbaharda da yazla devam edeceğim. Yani öyle bir şey. Yani bu yaz bittiğinde kış şeyimi hazırlayacağım. Tamam. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.